Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimdeki oyunlarımı tanıtacağım arkadaşlar. 12 tane uygulama ve oyunlarımız var. Şimdi tanıtacağım arkadaşlar. Bayağı bir şey var yani. Mesela Lucky'm var, Instagram'ım var, Chrome'um var, Mobizen'im var, Minecraft'ım var, Brawl Stars'ım var, Beat Builder 3D'miz var. Valcraft'tan ondan ekran resmi yapıyorum. Canlı duvar kağıdından da ekran resmi yapıyorum canlı. Clash Royale var, Free Fire var, TikTok var. Arkadaşlar yani tanıtmış oldum. Free Fire'ı daha yeni indirdim. TikTok'u da daha yeni indirdim. Yani oynuyorum arkadaşlar oyunlarımla. Güzel yani. Beğeniyorum yani oyunlarımı. Hiç silmem ben bu oyunları. Toplam 12 tane. Mesela sayalım. 1 Minecraft, 2 Brawl Stars, 3 Lucky, 4 Instagram, 5 Chrome, Mobizen 6, Beat Builder 3'te 7, Warcraft 8, Canlı Duvar Kağıdı 9, Clash Royale 10, Free Fire 11, TikTok'ta 12, yani toplam 12 tane var arkadaşlar. Yani güzel arkadaşlar işte. Şimdi videoyu kapatıyorum. Oyunlarımı tanıttım. Herkesi seviyorum. Videoya abone olmayı unutmayın. Bay bay.